Şimdi böyle bir şey geldi. Sanırım bu somon. Herkese selam arkadaşlar. Siz bunu tabii sonra göreceksiniz. Ha, yılbaşından sonra. Ben yılbaşına çekiyorum. Şimdi içimde bir tane yeşil bir elbisem var. Ve şimdi bizim bir tane böyle Uygurların şarkılardan dans ettiği bir yer var. Oraya e, para vererek, para verdik maalesef. Mecbur veriyoruz zaten, herkes veriyor girerken. Konser gibi bir yere gireceğiz. Orada bir sürü yemekler olacak, eğleneceğiz falan. Ayuh! İşte ben böyle kombinim bu şekilde, içimde siyah bir elbisem var. Şu Deniz'in doğum gününde giymiştim bunu. Gideceğiz. Ay. İkisi aynı anda geldi dedim ne oluyor? Biz şu an geldik. Öyle bekliyoruz, bir şeyler yiyoruz. Şöyle bir şey var. Burada beni tanıyan bir tane. Bunun için ben yetmiş dolar mı verdim? Burada böyle Türk bir arkadaşımla karşılaştım. Önceden beni takip ediyormuş, görüyormuş. Şimdi böyle bir şey geldi. Sanırım bu somon balığı. Bulgur pilavı bu. Yani olabilir.
Trek bostan, trek bostan, trek bostanğa.
Oh, no no no. They do. Ma eskisi pek yaxşı oldu.
Okay.
Merhaba.
<laughs> Nasılsınız? Nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Ee, yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu.
Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Okay, rahmet. <laughs> Arkadaşlar dün çektiğim videonun kapanışını yapmamışım. Çünkü eve bayağı geç saatte geldik. Bir buçuk iki gibi evdeydik gece. Ve ben de çekmeyi unuttum. Yani direkt yattım eve gelince. Hiçbir şey yapmadım. Makyajımı bile çıkartamadım yani, o derece düşünün. Bayağı eğlenceli bir gündü. Ee, arkadaşlarımla geçirdik zaman. Çok isteyen orayı biz iste, ben istemeyerek gittim şahsen aslında. Bilmiyorum, hiç isteyerek gitmedim. Neyse işte o şekilde. Hala şu otelin bilekliği hala elimde. Bugün bir Ocak, ne yapacağımızı hiçbir şekilde bilmiyoruz. Öyle yani. Neyse bu şekildeydi. Umarım videomu <laughs> beğenmişsinizdir. Biraz yine az çekim oldu arkadaşlar. Şu şekilde az çekim oluyor videolarımda. Gittiğim yerde arkadaşlarımla olduğum için eğlenmek istiyorum. Ve eğlenmeye zaman harcamak için telefonda çok elimden tutmuyorum. O yüzden mecburen orada da anı kalsın diye üç dakika olsun, beş dakika olsun bunu da paylaşıyorum sizlere. Bu şekildeydi. Daha uzun videoların gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere.